Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla yeni bir vlog bölümündeyiz. Bayağıdır bir vlog çekmiyordum gerçekten. Hani bu dördüncü vlog mu bilmiyorum. Üçüncüyü en son üçüncü müydü bilmiyorum, neyse. Dördüncü ya da beşinci, büyük ihtimalle dördüncü yazarım ben ona bakıp da. Şimdi biliyorsunuzdur herhalde takip ediyorsanız. 192 abonemiz oldu. Onu da şimdi baktım buradan. 190 diyecektim. O iki kişiye de buradan selamlar. <laughs> Neyse, 200 abone videosu yapacaktım da normalde. Onu da sonra yaparız. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz 2 haftadır videolar gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü bu mübarek laptopumuz bozuldu. Şöyle göstereyim. Şöyle laptopumuz bozuldu. Core i3'tü zaten, Windows 8. Core i3 4 GB RAM, 1 GB ekran kartı vardı. En azından bir CSGO Minecraft götürüyordu. 60 FPS'te oynuyordum. En azından onları götürüyordu. Bozuldu. O seriler de gelmiyor. İçinde yaklaşık 10 tane Minecraft bölümü depolamıştım. Survival. Onlar gitti. Üstüne üstlük ne gitti? 4-5 tane CSGO bölümü gitti. Bayağı bir şeyler çekmiştim. Onlar gitti. Yapacak bir şey yok. Bu meseleyle yeni bir bilgisayar alacağım. Okullar kapanmadan ve GTA 5 serisi gelecek. Sürpriz bu. Şimdi kısaca ekipmanlarımdan bahsedeyim bundan sonra da. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani mouse merak edersiniz diye bahsediyorum. Bu benim mouse'um. Kullandığım mouse'um. Fazla bir para harcamaya gerek görmedim. 30 lira civarında bir mouse bu. Everest SM700, bunun şeyini yazarım. Gaming mouse. Buraları parlıyor arkadaşlar taktığınız zaman. Şuraları falan her tarafı parlıyor. Şöyle bir özellikli mouse. Şöyle uzaktan tutayım da görün. 30 lira civarında bir şey. Fazla para harcamaya ekipmana istemedim açıkçası. Bu da benim kulaklığım. Hani kullandığım kulaklığım. Şurasında bir pamuk vardı. Onu kaybettim herhalde. Şöyle taktığınız zaman uzun süreli kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir güzelliği var. Hani bazı kulaklıklar taktığınız zaman kulaklarınızı falan ağrıtır. Hani kulaklarınız şu dışını ağrıtır. Acayip bir şekilde ağrıtır hatta. Hani bunda hiç öyle bir şey yok. Şurası olsun. Gerçekten şu kafanızın üstünde ağrıtan kulaklıklar var bazıları. Onu da çok güzel bir tasarlamışlar. Gerçekten hiç ağrımıyor. Bu da Everest değil. SNOPY SN43 değildi. 4388. Şöyle de bir Everest klavyem var. Ben bunu kullanıyordum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle mi göstereyim? Nasıl göstereyim? Bunun modelini bilmiyorum. Ben bunun modelini bir yerden araştırıp PD0613 mü öyle bir şey bilmiyorum. Aşağıya yazarım. Bunu da attık yani ya. Şimdi diğer konulardan bahsedelim. Ne konular var? Biliyorsunuz GTA 5 serileri gelecek. Hem GTA 5, şöyle bir şey de söyleyeyim. GTA 5 biliyorsunuz birinci bölümünü çekmiştim ben. PlayStation hani telefonla bir kamerayla çekmiştim. Ne oldu? PlayStation'ı Bozduk. Onu da bozduk. Tam olarak bozulmadı da. Başına bir şey geldi neyse. O yüzden gitti yani PlayStation'da. O yüzden GTA 5'i PlayStation'da çekemeyeceğiz. Ancak ve ancak bilgisayarı yenileyeceğim ve GTA 5 yani 8 GB Kingston RAM alacağım. O şekilde yani GTA 5'i de alacağım Steam'den. Bir de 1000 abone sonrasında GTA 5 çekilişimiz, GTA 5 ya da bir oyun çekilişimiz olur. Büyük ihtimalle GTA 5 çekilişi olacak. Abone kazanmak için ben bunu yapmıyorum. Hani abone kazanmak için yapıyorsun falan filan, öyle videosunu da paylaşmış. Birkaç tane gerizekalı, daha doğrusu iki tane gerizekalı, bak sayılarını da verdim. Videosunda demiş yok abone için yapıyor onları çekilişleri falan. Kardeşim benim içimden geliyor lan. Ya bu kadar mı bencilsiniz yani. Vlogda bunu da söyledim arkadaşlar. <laughs> Acayip konudan konuya atlıyorum ben ya. Yani 1000 aboneye gelince de GTA 5 ya anca 1000 aboneye kadar kendimi toplarım. Hani bir kişiye GTA 5 yollayacak kadar anca 1000 aboneye kadar o kadar zamanda toplayabilirim. O yüzden 1000 abone veriyorum. Onun da kuralları olacak tabii ki. Bayağı 200 aboneye ulaştık biz. Yani o yüzden hepinize buradan teşekkürler. Yani öpecektim elimi. Onu da <laughs> iyice manyadım ya. Yani ilk videoma bakıyorum da gerçekten çok geçmişim. 3. vlogda arkadaşlar 1 abone varken şu an 192 abone var. Kaç katı? 19 katı. 19 katı. Allah kahretsin. 190 katı. 192 katı ya. Allah kahretsin. Abi benim matematiğim neden böyle anladım ben. Yok gerçekten 4 işlem toplama çıkarma falan onları bölmeyi unutmuştum. Senenin başında. Onda çok acayip fonksiyonu yapıyordum. Bölmeyi yapamıyordum. Neyse ondan bahsetmeyeyim salak gibi. Canınız sıkılır vlogda. İlk vlog böyle oldu. Haftalık vloglar da yazın gelecek arkadaşlar. Bilgisayarın bozulmasaydı büyük ihtimalle yazın da gelmeyecekti. İyi ki bozuldu. Yazın kesin haftalık vloglar gelecek. Onun için alttan Facebook şeyimizi vereceğiz. Şurada tam dur. Yok lan buraya koymam. Alttan açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz Facebook grubumuzu. Game Shade'in Facebook grubunu yani. Oradan vlog mesela ben diyeceğim ki vlog için sorular yazın falan diyeceğim. Siz de oradan sorularınızı soracaksınız. Ben ona göre oradan bakarak yani sorularınızı yanıtlayacağım vloglarda. Artı bir şeyler konuşacağım. Bir şeyler yani birkaç konuda bir şeyler konuşurum herhalde. Bilmiyorum. Öyle bir şeyler yaparız arkadaşlar. Onu ayarlarız. Vlogu da fazla tutmak istemiyorum aslında. Hani uzasını istemiyorum. Şöyle bir olay var arkadaşlar.
Hani bilmiyorum, birkaç arkadaş demiş. Daha doğrusu ben bunu yakınlarımdan duydum. Minecraft'ı bıraktı falan demiş. Ben bunu daha önce konuşmadım herhalde. Minecraft'ı bıraktı. Hep CSGO'ya yoğunlaşıyor falan. Ben buna hakaret kabul ederim yani. Gerçekten Minecraft'ı bırakmadım, onu söyleyeyim. Minecraft'ı bıraksam ben seriye başlamazdım. Seriye başlasam bile hani derdim, vlog çekerek derdim ben Minecraft'ı bıraktım, artık yapamıyorum hani falan filan diye. Ama büyük ihtimalle Minecraft'ı bırakmayacağım ama gerçekten hani çok iyi oynarken yani bazı eski videolarda gerçekten noob'dum yani. Ben bile kendimi bir şey sanıyormuşum. Ama premium alınca MCSG'de gerçekten kendimi çok geliştirdiğimi fark ettim. Ancak sonra oynayamayınca tabii ki kötüleştim. Şu an CSGO'ya odaklıydım. O da bilgisayarımız bozulunca tabii ki. Tatlı bilgisayarımız 2 haftadır bozuk. O yüzden CSGO'da da iyice batırdık. Ama CSGO'yu herhalde oynarım ya. Bayağı iyi oynarım. Benim taktiğimi çözdüm. Seçkin gümüş müyüm? Yok. Nova 1 olacağım herhalde. Evet. Bir maç sonra Nova 1 olacağım. O bir maçı da oynatmadınız. Allah kahretmeyin. O maçı keşke oynasaydım. Oynayabilseydim en azından. Bir saat fazla oynasaydım o maçı alırdım herhalde. Bilmiyorum. Bayağı da fena oynamıyorum ya. Ben AWP falan alıyorum. Neyse onları karıştırmayalım da. Artık fazla da vlogu uzun tutmayalım. Yeter artık. Hani ben de sıkıldım değil de yani siz sıkılacaksınız izlerken. Gerçekten bakıyorum. Bayağı geçmişiz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Burada hepinize selamlar yolluyorum. Aşağıdan dediğim şeyleri ve ekipmanlarımın modellerini aşağıdan bulabilirsiniz. Fazla bir ekipman kullanmaya gerek duymadım ben bu laptopta. Çünkü mikrofonu falan yani webcam'i vardı. Masaüstünü dizdikten sonra buralarda bir düzenlerim. Ondan sonra webcam falan, mikrofon falan hepsini ayarlarız arkadaşlar. Bir aydınlatma koyarız şuradan. Normalde aydınlatma iyi ama çevirdiğim zaman şöyle çevirsem acayip gözüküyorum. Böyle böyle neyse. Ona göre ayarlarız arkadaşlar. Ya şuraya da bakmaya alıştım ya. Ekranda kendime bakmaya alıştım ya. Şuna bak. Şu kameraya bakamıyorum. Neyse bayağı da çözünürlük fenaymış ya. <laughs> Neyse arkadaşlar artık burada da bu videoyu bitirelim. Aşağı yazın ben. Facebook grubumuza beğenmeyi unutmayın. Şöyle göstereyim bakmayın. Şuraya koymayacağım yani. <laughs> Aşağıdan açıklamalar bölümünden bulabilirsiniz ancak onu. <laughs> Hani elimde şu an laptop yok ki yani içerik stüdyosu gibi bir şeyden yapıyorsun herhalde onu. O yüzden onu büyük ihtimalle yapamayacağım. Neyse bilgisayar gelince ayrıntılı bir şekilde bunları yaparız. Artık burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.